Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekeceğim videonun konusu kablosuz farenin sürekli biten pilleri veya pili. Herkesin farklı olabiliyor. Bendeki iki tane küçük kumanda piliyle çalışan bir fareydi. Yani 3 voltla, bazen diğerleri 1.5 voltla tek kalem pille çalışanlar var. Bendeki iki tane kumanda piliyle 3 voltla çalışandı. Ben uygun bir kısa yuvarlak, şuna benzer, bu değil de bunun biraz daha kısası, şarjlı lityum iyon bataryayla ve bir siteden aldığım bu şarj modül, yani şarj sürücü devresiyle birlikte bunu kablosuz faremi şarjlı bataryaya takmış oldum ve bu şarj entegresiyle de dışarıdan şarj ediyorum. Böylece pil sorununa bir nevi çözüm bulmuş oldum. İçine yerleştirdim bu şekil. İçini pil yuvasını, plastik kısmını aldım. Bataryayı yerleştirdim. Bağlantı kısmını şöyle pilin artı eksisi çıkışlarını farenin artı eksi pil kablolarının uçlarına birleştirdim. Araya tabi uygun bir tane direnç koydum. Çünkü direkt pilden aldığım enerjiyle, yani 3.7 voltta farem çalışmadı. Araya direnç koyduktan sonra stabil çalışmaya başladı. Uygun akımı vererek. Yani bu şekil yaptım. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Gayet de uzun şarjı gidiyor. Yapmak isteyen arkadaşlara yorumlar kısmında devre aşamasında yardımcı olabilirim. Voltaj konusunda şarj entegreleri var. Yani şarj transistörleri var. İşte 5 voltluk veya işte 8 voltluk veya 9 voltluk, 12 voltluk, 24 voltluk bu şekil katlayarak internette bulunabiliyor. Ben onlardan kullanmama gerek kalmadı. 3.7 voltu belli bir değerdeki dirençle düşürdüm. Bu da benim internetten aldığım, sürekli kullandığım bir şarj sürücü devresi. Yaklaşık 600 mAh veya yerine göre bataryanın şekline, kapasitesine göre 1 ampere kadar çıkabiliyor. Şu entegreyi soğutursam alüminyum soğutucu ile termal macunla. Bu şekil bir çalışma yaptım. Kullanıyorum. Gayet de güzel oldu. Başarılı oldu. Şu şekil faremi de açayım.
Yani gayet düzgün çalışıyor. Herkese bilgi amaçlı böyle bir video çekip atmak istedim. Söz konusu bu projeyle ilgili hani bilgi almak için videomun altında yorumlar kısmında yorum yapabilirsiniz. Veya farklı bir fikriniz olursa destek amaçlı bana bilgi verebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup buna benzer videolardan haberdar olmak isterseniz sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.